Ha ha ha, ye şunu. Lan ye dedim. Tamam tamam, kızma. Allah Allah. Ye. Ye. Ay, o kadar da değil, o kadar da değil. O kadar, o kadar. Ay. Ne oluyor lan? Allah Allah. Şunu. İç bakayım. Heh. Arkadaşlar. Şimdi güvenlik gelecek, bunu aklayacak. Ne oluyor? Ne mi olacak arkadaşlar? Bak olacak. Elini kör ol. Ah, köy karım benim. Karım hala oraya gidiyor. Aa! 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 Gel. Ah! <laughs> Sana verdiğim kıyafeti alıyorum. Aha, kızın kıyafetini nasıl alırım? İstediğim her. Tamam mı anne? Alayım. Çok güzel olsun. Camdan içinden. Sen de bırak lan kızı. Ne? Bak bir daha bak. Tamam abi tamam. Allah Allah git. Ben buraya. Evet evet yani zaten benim malzeme. Ablası. Yok yok gerçekten. Darılıyorum. Ya teşekkür ederim. Aynı sonu. Yok. Geceme bu aralar sana.
Oh, iyi olduğunu. Sağ bu arada. Aynen. Bir şey. Ben banyo yapacağım. Ha, tamam. Şunu da makine. Şunu da şöyle. Ayık başına say. Aa, aynı sorularda da var. Aynı sorularda da var mı? Aa! Ay. Uy. Hmm. Ne? Proje ödevi. Evet. Ya proje ödevi. Ama açıl. Proje ödev. Oh, çok zor o. Yetiştiremezsek çok kötü olacak. Yarına bu ödev. <gasps> Daha bir sürü ödev var. Çabuk çabuk. Oo. Bu sorunun cevabını biliyor musun? O çok kolay. Gerçekten hangisi? Ya ben şunu anlamadım. Ha, o çok kolay. Bak şu şöyle şöyle. Dur ben şimdi yanına şöyle getirmiş. Birlikte çalışalım. Doğru söylüyorsun. Şimdi A şıkkı şimdiden elendiyse B şıkkının bir kalma oranı var. Evet ya. Bu çok zor. Matematik soruları bile var. Bu her dersin içinde var. Oy, bu çok zor aşırı. Evet ya. Birazdan onları Yarın okul var. Oh my god. Hemen yaz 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 yaz. Ya neyse boş ver, acele etmeyelim ya. Yanlış. Ondan karesi çıktığında 500 kalıyor. 500 kalınca da 5'imizi paylaşmak için 250 ayırıyoruz. Cevap bize kalan 250. Aa, çok mantıklı. E tabii akıllıyım ben. Her şeyle bırakma kendini. Sen beni kıskanıyor musun yoksa? Nereden çıktı bu şimdi? Kıskançlar her zaman ne yapar? Diğerini küçümserler. Doğru, kıskanıyorum. İşte bak. O kaç ondan var mı ya? Şurada var. Ah, tamam. Gerçekten çok zor ya. Evet ya. Çözmek aşırı zor. Neyse boş ver. Bunu diğerine götürelim mi? Heh. Aşkım var şunu. Alın sizin olsun, sağ olun. Ama yani burada bir muşmula vardı. Ya boş ver canım. Sana muşmula diyor. Boş ver. Ama. Ne? Bu çok zor ya. Merak etme, yapabiliriz. Gerçekten mi? Evet. Ne yapabiliriz? Harikasın. Teşekkür ederim. Bence artık bitirelim ya. Bence de. Arkadaşlar ben şöyle görünüyorum çünkü bu... Aa, düzleme gözükmedi mi sizde? Tamam.
Hadi çabuk bitirelim ya. Ben bitirdim. Ama matematik ödevi. Aa. Ben de bitirdim. Matematik ödevi var yalnız. Matematik. Benim. Hepsini yapalım da bitirelim artık ya. Benim bitti. Benim de. Ama çok zordu ya gerçekten. Hadi. Ya bir yerlere gidelim ya. Benim canım. Canım daha yer çok var. Hadi yatalım bence ya, üstlerimizdeyiz. Yarın bundan götüreceğiz. Aa evet doğru. Oradan korkacağım. Bugünden hazırlayak mı? Zaten bugünden hazırlayacağız. Yarından mı hazırlayacağız? Hadi. Bence buralara falan. Doğru. Sen onu çıkarsana o üstündekini. Tamam. Tamam. Hemen yatayım. <laughs> Artık sabah olsun. Canım artık yatalım. Evet ya. Benim ön üstüm. Doğru ya, benim üstüm almıştı. Doğru. Ben almıştım ben. Bak ya. Oh. Kalk lan kalk. Tamam tamam. Niye bunu düşünüyor o ne? Ne benim hayatım. Ama neyse. Onu takmaz. Kitaplar almazsam olmaz. Bugün zaten gideceğiz. Neden? Hadi. Dişlerimizi fırçalayalım mı?
Hadi. Sen şunu yok yok, ben de uyandım şimdi. <gasps> Sabah olmuş. Correct
Bir sabah bak.
Kalk. Kalk. Ne oluyor ya? Sabah oldu sabah, okula geç kalacağız. Bugün okul vardı doğru ya. Gerizekalı, hatırlamıyor musun? Niye hatırlamıyorum ki? Niye bana gerizekalı diyorsun? Nerede benim bu çantam? Buldun mu? Buldum buldum. Kalemim yok. Boş yapma ya. Birisi gelmiş. İşte birkaç kişi. Beslenmemi odamda unutmuş. Buraya koyma. Oraya koyma, oraya koyma. Ne? Hocanın yeri. Ha, tamam. Oğlum senin ne işin var? Sen birinci sınıfsın. Abi ne yapayım ya? Yemeklerinizden kim yiyecek? Gerizekalı işte. Çocuklar! Küfür mü ediniz? Yo hocam. Ben etmiyorum kardeşim. Hocam yalan söylüyor ya. Ben etmiyorum. Yalancı sen ne diyorsun? Selim sen ne diyorsun vallahi hiç etme. Hadi hadi kitaplar açılsın. Kitaplarınızı açın be. Ben size boşuna mı diyorum? Yani.
Kalem verebilir misin ben? Al sen. Sağ ol. Özür dilerim sana. Bir şey değil. Affettim. Teşekkür ederim. Sevindim valla. Şimdi bu soruyu çözecek. Hocam ben Allah rızası için ben. Kızım niye ağlıyorsun? <gasps> Hocam Allah rızası için ben yapayım. Hocam ben. Hocam ben yokum. Ben gidiyorum. Niye gitti bu geri zekalı? Hocam Allah rızası. Tamam kızım sen yapar. Hocam. Sen yap ya. Kızım bu arkadaşına ceza. Hocam o sonraki. Tamam sen sonrakini yaparsın ama. Hocam Allah rızası. Tamam ya. Hocam Allah rızası için yapın. Ya sen çok konuşuyorsun be. Yani dersten kaçmak ne? Çabuk çabuk. Cevap. Sildim. Tamam hocam. Oğlum ne öyle? Yanlış. Hocam nasıl olur? Sen başka kitapla ilgileniyorsun. Cevabı kim yapacak? Hocam ben yapabilirim. Tamam kızım. Sana matematik sorusu yaptıracağım ya, geç. Şöyle hemen.
Ha. Ne oluyor? Hocam pardon arkadaşlar biraz geç gelmiş. De şöyle gelmiş. Bakın hocam fedamız. Çantamı karıştırma be. Sen tutsana. Siz nasıl derse geç kalırsınız? Ayakta bekleme cezası size. Ne? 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 Kızım sen de hele bir bağırma ya. Geç kaldığınız için ne yapacağım? Tamam tamam. Geç kaldığınız için artık yapacak bir şey yok. Geç kalmasaydınız. Hocam ama bakın bu bir de ben normalde yatacaktım. Bana kötülük yaptı. Tamam mı? Sonra hocam kızım sus ya bir bahane arayacağım. Şuraları falan geçeceğim. Hocam. Annem. Hocası mı hocası yok. Oraya değil. Şuraya koyunuz. Direkt. Hocam ama niyesi mi var oğlum? Hocam ama benim suçum var. Var oğlum. Geç. Orada değil. Gelen. Senin yüzünü biliyorum. Hı hı. Şurada bekliyorsunuz. Ayrılmayın. Oğlum sen de yani bununla gelme be. Hocam pardon çıkartmayı unutmuşum ya. Oğlum bak bir tane. Şimdi araştırma yapacağım. Oğlum sizin notlarınız ne? Bunlar not mu? Bu not da almıyorsunuz ya. Not da alamıyorsunuz. Ha ha ha.
Ya hocam soru yaptırım bunları bilemezlerse yarım saat ayakta kalsınlar. Doğru. Doğru kızım. Aferin sana. Sana 5 puan fazla da. Hocam iyi yaptınız. 5 puan fazla gidiyordu yani. Evet, gücün çok. <laughs> Allah belanızı versin. Ben normal kadınım ya. Ne oldu? Eskiye gittik. Ha, hocam ben soru yapacaktım. <laughs> Sorunun cevaplarını yaz kızım sen de. Hocam bu cevaplığın yarısı. Kızım bu ne? Hepsini yazmayacaksın. Hocam ister yazın, ister. Niye yazmayayım? Hop sile sile. Sile sile. Silek silek silelek lek. Hocam bir kalanını da. Kızım yürüyor. Tamam kızım. Nasıl oldu bu ama? Hocam, hocam. Hocam gerçekten inanılmaz bir şey. Hocam El Fatiha hepimize şimdiden. Şimdiden El Fatiha. Ya siz korkuyor musunuz? Hocam burası açılınca direkt buraya dere. <sighs> Aferin kızım, aferin. Çok akıllısın. Şunu değiştireyim. Ben orada bir şey görmüştüm. Heh. Bu yazıyı deftere geçiniz. Geçiniz. Yehu yehu yehu. Yehu valla.
Götümü sayma.
Gel buraya.
Kameram mı açık? Ay pardon arkadaşlar.
Çabuk.
Bu arada bölüm bu kadar durmuş.
Çabuk.
Geliyor.
Sen buradan yürü gidiyorsun.
Ne? Ne? Vallahi ne yaparsanız yapın. Nasıl yapın siz onu sayfayacaksınız.
Sese çıkma.
Hocam yok yani.
Sese çıkma. Sese çıkma.
Açık.
Ha.
Arkadaşlar pardon ablam yok. Hı?
Sonra şeyi bana yüklüyorsun, döverim seni. Ben de çekeceğim video.
Tamam. Ablam bu arada arkadaşlar X X Lili XX01'e abone olmayı unutmayın. Kendisi ablam.
Çok güzel içerikleri var arkadaşlar.
Aa, o kadar da siyah ekran kur. Ama abla çok güzel videolar çekersin sen.
Var.
Ablam çok güzel videolar çekiyor. Tuvalete gidip geliyorum. Abla bunu kapatma. Hocam hocam gerçekten. Bana ne ya? Bana ne? Hocam gerçekten yapacak mısınız bunu bize? Tabii ki de yapacağım. Siz hak ettiniz. Neyse kızım sen ağlıyorsun. Sana üzülme. Hem kızına 5 tane. Sağ olun hocam. Hocam ona niye 5 bize 10? Evet hocam. Siz erkeksiniz. Adaletsizlik evet ya. Hadi hadi toparlanın. Hadi hadi. Tamam hocam. Sağ ol. Bir şey değil. Sağ ol. Bir şey değil mi? Yalnız. Size iyi bakın, beni unutmayın. Hep kalmayın. Tamam tamam, merak etme, hep kal. Aa, teşekkür edeyim. Hadi herkes toparlansın. Soruya geçiyorum ya. Şimdi kapatın. Çantalarınızı alın. Hadi hadi. Hocam biz biraz kütüphanede takılacağız. Anca. Ama en azından dua edin ya. Niye dedim ki? Evet. Çünkü en azından bunu 50 sayfa yazmayacağım. Ben de 25. Part 2 gelmiş.
Hocam gözünüzü öpeceğiz. Oğlum al. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizin için o kadar uğraşıyoruz. Bu arada arkadaşlar tek kişilik kişiyiz yani. Yani buradaki her kişi ben seslendiriyorum. Evet, hepimizi aslında o seslendiriyor. Biz aslında kızız. Evet, bizi kız seslendiriyor yani. Evet, o yüzden yani biraz dikkatli olun. Yani kaç kişisiniz ordum? Ama zaten herkes anlıyor. Yani benim yani seslendirdiğimi. Video kayıtlarını artık şehri yaşadık arkadaşlar. Görünmez. Şurada bir tane turuncu ekran var. Ben ne kadar gitsem de ileriye kayıyor. O, zaten siz de görmüyorsunuz. Evet görmüyorsunuz ama biliyoruz. Yani belki de görmüyorsunuzdur. Görüyorsunuz mu? Bilmiyoruz. Ama yani inşallah görmüyorsunuzdur. Çünkü o kadar uğraştık ki bunları yani yapmak için çok kötü olur. Bu videoyu yayınlamam. Hadi herkese baylar. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın. Aa. Ben sen ne şimdi bunların malzemesini aldım? Kitabı arkadaşlar bu arada bu yani yeni dizimizi hatırlıyorsunuz, Beni Kurtar vardı ya, onun devamı bu işte. Yani zaten açıklamada onun ne olduğunu yazdı. Şimdi açıklamada yazdırmayacağım. Birinci bölümden gidebilirsiniz. Hadi bay bay.